Yalnızlık felsefesi. Yalnızlık nedir? Kimilerine göre bir oda içerisinde tek başına kalmaktır. Kimsenin umursamadığı silik bir karakter olmaktır. Ne kadar çabalarsan çabala, insanlara verdiğin değerin onda birinin sana gösterilmemesidir. Peki sadece bu kadar mı? Hayır. Sadece insandan ayrıştırılmış insanlar mı yalnızdır? Kalabalıkların arasında yalnız kalabilir mi insan? Bir konserde, bir sahnede, milyonlarca takipçili bir Instagram hesabında yalnız kalabilir misiniz? Bu soruyu sorduğumuzda herkesin farklı düşünceleri olacaktır. Fakat bu videoyu izlerken bütün pencerelerden yalnızlığı anlamış olacaksınız. Bir insanın çevresi kalabalık olabilir. Fakat çevresindeki insanlar sadece belli kısımlarda bu insanın yanındadır. Çıkar ve menfaat. Bunlar bir insanın yörüngesinde dönen iki tür bela gibidir. Bu belalar etrafında toplanmış insanların getireceği tek şey yalnızlıktır. Peki çevremizdeki insanlar gerçekten yanımızda mı? İnsanlar tanıştığı kişileri kısımlara ayırarak onlarla muhatap olmayı devam eder. Sevgili, arkadaş, dost, kardeş. Kendi kan bağı haricinde oluşan bu arkadaşlık seviyelerinde insanlar toz pembe hayatlarında yaşamını sürdürür. Peki neden toz pembe bir hayat? Genel itibariyle arkadaşlıklar ve dostluklar ilk başlarda güzel ilerler. Şu an bile çevrenizde çok fazla dostunuz olduğunu düşünebilirsiniz. Peki karşınızdaki insanın gerçek niyetini anlayabiliyor musunuz? Muhtemelen bu soru karşısında hepimizin eli kolu bağlanıyor. Karşıdaki insanın ne yapacağını tam olarak bilememek, kör dövüşü yapmakla birebir aynıdır. Yumruğun tam olarak nereden ve nasıl geleceğini bilemezsiniz. Bu yüzden yalnızlık dediğimiz algı, dostluklarımızın ve arkadaşlıklarımızın içindeki hislerle doğru orantılı şekilde artar ya da azalır. Peki çevremizdeki insanlar gerçekten bizim yanımızda mı? Onların bizden bir beklentisi var mı, yok mu? Bunu anlamak şu dönemde oldukça zordur. Hiçbir kişi asıl suretini ilk başta insanlara göstermez. Sadece zamanla sonbahar yaprakları gibi maskeleri düşer insanların ve artık kişiler birbirlerinin gerçek yüzünü görmeye başlar. Böylelikle yalnızlık algısı insanların içinde büyümeye devam eder.
Dijital yalnızlık. Telefonlarımız bizi en çok yalnız hissettiren unsurlardır aslında. İnsanlar iletişimlerini sadece telefonlar üzerinden gerçekleştiriyor. Instagram ve WhatsApp'ın olmadığı bir dünya düşünün. Buna hangimiz dayanabiliriz ki? Atmış olduğumuz fotoğrafların beğeni sayısını görmeden, mesaj isteklerini almadan, insanlarla sosyal medyada etkileşim içinde olmadan yalnızlık algımızı nasıl bastırabiliriz? Evet, bastırmak. Şimdiye kadar hepimiz var olan yalnızlığımızı bastırdık. Ondan haberimiz dahi olmadı. Instagram bizi bağladı. Asıl olan varlığımızı olmayan bir dünyaya sıkıştırdı. Sosyal medyada içeriklere yorum yapabilmek insanların özgürlüğü olarak gösterilmiştir. Yorum yaptıkça kendinizi işe yarar zannedersiniz. İnsanların fikirlerinize değer verdiğini, sanki fikirlerinizin çok önemli olduğunu hissedersiniz. Evet, konuşabilmek, görüşleri bildirebilmek çok önemlidir. Peki ya görgüsüzce yapılan yorumlar? Küfür ve alay. Bu minvalde yorum yapan insanların hayatları oldukça yalnız geçmektedir. Bunu henüz kendileri dahi bilmiyor. Hatta kendilerine itiraf etmekte de zorluklar yaşadıklarına eminim. Bu kişilerin en çok korktuğu şey insanlar tarafından görünmeyen birisi olmaktır. Bu yüzden insanların dikkatini çekebilmek için normal dışı davranışlar sergiliyorlar. Böylelikle insanların dikkatini çekeceklerini zannediyorlar. En basit örnek. Bir insan neden 31 yazar? Bunun bir komikliği, bir esprisi ya da bir farkındalığı var mıdır? Ya da tamamen ben buradayım, beni de görün anlamına mı gelmektedir? Arkadaşlıklarımız. Gelelim çevremizdeki bizi sevdiğini iddia eden arkadaşlarımıza, dostlarımıza, sevgilimize ve ailemize. Ne kadar güveniyoruz? Ne kadar sevildiğimizden eminiz? Kendimce buna bir çözüm getirdiğimi düşünüyorum. Belli zamanlarda bu testi kendime çok uygularım. Böylelikle çevremdeki insanlara gerektiği kadar değer verebiliyorum. İnsanların ailesine böyle bir testi yapabilmesi mümkün değil. Fakat çevresindeki arkadaşlık olarak gösterilen insan figürlerine bu söylediğim test başarıyla uygulanabilir. Bu test aslında çevrenizdeki insanların ne kadar samimi olabileceğini ölçmüş olacak. Bir hafta boyunca rehberinizde olan, Instagram'da takipleştiğiniz, mesajlaştığınız, genel itibariyle konuşup görüştüğünüz insanlara mesaj atmayın.
Telefonu sadece acil durumlarda, iş görüşmelerinde kullanmaya devam edebilirsiniz. Özellikle size değer verdiğini söyleyen insanlara karşı bu testi yapmanızda fayda var. Bir hafta beklediğiniz süre zarfında sizi arayan, sizi soran insanlar, size yazmayan insanlardan daha samimi olarak gösterilecektir. Böylelikle kime ne kadar değer vermeniz gerektiğini az çok anlamış olacaksınız. Zira durmadan insanlara yazan kişi sizseniz, yalnızlık duygusu asla peşinizi bırakmayacaktır. Son sözler. Yalnızlığı iyi ya da kötü yapan biz insanlarız. Eğer ki insanlara bağımlı olarak yaşıyorsanız, onların yaptıkları, sizinle konuşuyor olmaları sizin için çok önemliyse, yalnızlık bu dünyada kendi kendinize oluşturduğunuz bir cehennemdir. Fakat yalnızlığın dinginliğinde kendinizi geliştirebiliyor, yeni şeyler öğrenebiliyor ve üretebiliyorsanız, işte yalnızlık sizin için en güzel şeydir. Bu arada ne demiş Mevlana? Yalnızlık adam olmayanların vereceği saygıdan, sevgiden yeğdir. Ben Mr. Efendi.